Merhaba arkadaşlar. Tahtada gördüğünüz şeffaf kesir kartları matematik dersinde kullandığımız güzel bir materyal. Özellikle basit kesirleri kartlar üzerinde daha iyi öğrenebiliyoruz. Şimdi sırasıyla gelip istediğiniz bir kartın altına modelin kesiriyle gösterimini yazıp okuyabilirsiniz.
Bir bütün ikiye bölünmüş, ikisi alınmış. Yani 2'de 2 veya 2 bölü 2.
Bu kesirde 5 tane 5 taneye bölünmüş.
5 parçaya.
5 parçaya bölünmüş. 5 tanesi alınmış. Bu o zaman 5'te 5 ya da 5 bölü 5'tir.
Bir bütün 5 parçaya ayrılmış. İkisi alınmış. Yani 2 bölü 5 ya da 5'te 2.
Bu parça 9'a bölünmüş, 9 alınmış. Bu bölü 9 ya da 9'da 9 diye okunur.